Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu anda Ümraniye'deyiz. Ümraniye Armağan Evler'deyiz. Oğuşlar Grup'tayız. Burada Oğuşlar Grup'un yeni getirdiği Rainwoll RV10'u inceleyeceğiz. Daha doğrusu bunun aracın detaylı bir incelemesini yapacağız. Ama şu anda Litez Mühendislik'ten gelen mühendis arkadaşlar var. Bunlar bu araçlarla ilgili incelemelerini yapıyorlar. Bunlar Sanayi Bakanlığı'ndan yetkili bir firma. Yani bu araçlarla ilgili testlerini, incelemelerini yapıp bazı şeylerden geçmesi lazım, prosedürlerden geçmesi lazım. Zaten dün bu aracın yol testini de yapmıştık. Umarım onu da beğenirsiniz. Yol testini merak eden arkadaşlar da o yol testi videomuzu izleyebilirler. Oğuşlar Grup Ümraniye'de Atakent'le Armağan Evler'in arasında. Zaten bu getirdikleri arabanın ismi de normalde Çin'de farklı bir marka olarak geçiyor ama Türkiye'deki ismi Rainwoll. Rainwoll'un 3 tane modeli var. Bunun RV20 modelini de birkaç gün önce gene incelemiştik. Kanalımıza da atmıştık. O da gerçekten güzel bir araç. Bu da RV10. Yani inceleyeceğimiz araç. Arkamızdaki görünen araç RV10. Bu 4 kişilik olarak geçen araç ama gerçekten hem kalite olarak hem de malzeme olarak bence güzel bir araç. Yani sınıfına göre iyi bir araç diyebiliriz. Hazır mühendis arkadaşlar diğer araçları incelerken ben de burada araç hakkında birazcık teknik bilgiler vereyim. Şöyle bir ön tarafına bakalım aracın. Gördüğünüz gibi burada aracın kaput kısmı arkadaşlar. Ön kaputu açılmış. Şurada bir akü var. Bu akü aracın gerekli olan elektrik ihtiyacını bu karşılıyor. Yani aracın normal motor gücüne verdiği enerji veren aküsü farklı. Bu farklı. Onun haricinde de burada işte aracın elektronik kısımları, işte motor suyu, cam sileceği suyu falan, direksiyonun hidrolik yağı, Westinghouse arkadaşlar şu gözüken, yani bu elektrik destekli bir direksiyon var bunda. EPS dediğimiz. Onun haricinde uzaktan kumandalı merkezi kilit var. Elektrikli camlar var, elektrikli direksiyon var. Ayrıca aracın içindeki koltuklar ayarlanabiliyor. Yani tam yatma pozisyonuna kadar da yatabiliyor. Kliması var. Geri görüş kamerası bunda yok arkadaşlar. Diğer modelde var. Şu karşıdaki modelde. Ama bunda geri görüş yok. Bunda sadece park sensörü var. Hemen arkasına bir bakalım. Yanılmış olmayalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunda park sensörleri var, görüyorsunuz. Yani araçta bayağı bir donanım var arkadaşlar. Bunlar donanımlar. Şöyle bir teknik özelliklerinden bahsedelim biraz da. Araçta lityum pil var. 6 ile 8 saat arasında şarj oluyor. Tabii akü tam boşsa, ama şarjınız eğer yarımsa daha çabuk da şarj olabilir. Aracın arka tarafında 766 litrede bir bagaj hacmi var. 4 koltuklu. Yani 4 kişilik ama 2 kapılı bu. Bunun tabii ki ilerleyen zamanlarda 4 kişilik ve 4 kapılı olan, yani arkasındaki bagajı da sayarsak 5 kapılı olan versiyonu da kısa bir süre sonra geleceğini söylüyorlar. Araçta 90 km hıza kadar çıkabiliyor. Bunda spor mod var, eko mod var, normal mod var. Ve aleykümselam, Salih Bey de geldi arkadaşlar. Hoş geldin Salih Bey.
Salih Bey de bu araçlar hakkında aslında bizden daha detaylı bilgilere sahip ama biz elimizden geldiğince şimdilik verelim. Lazım olursa Salih Bey'e de sorarız. Eyvallah reis. Aracın boş ağırlığı 665 kilogram. Zaten 4 kişilik araç demiştik. Yani bunu aşağı yukarı 400 kilo civarı da gene bir taşıma kapasitesi de var yani. Aracın menzili 120 kilometre. Araçta görmüş olduğunuz gibi böyle sonradan yani altyapısı daha önceden yapılmış bir kablo var. Bununla da araca 150 kilometreye kadar menzil ekleyebiliyoruz. Aracın 20 kW'da motor gücü var. Motoru da hemen şu alt tarafta. Şöyle bir bakalım. Buradan gözüküyor mu? Evet, şurada. Ön taraflarda disk frenlerimiz var. Şöyle aradan gözüküyor. Arka tarafta da kampana frenler var arkadaşlar. Onlar da tam böyle gözükmese de gördüğümüz kadarıyla bu şekilde arkadaşlar aracımız. Şöyle bir aracı yakından inceleyelim. Aracın arka tarafında zaten şu anda koltukları yatmış. İsterseniz bu koltukları kaldırıp az önce dediğimiz gibi 700 litrelere kadar bagaj hacmini arttırabiliyoruz. 700 litrenin üstünde bir bagaj hacmi var. İstersek koltuğu kaldırıp aracı 4 kişi olarak da kullanabiliyoruz. Hemen şöyle gösterelim onu da. Evet arkadaşlar, bu şekilde koltukları kaldırdığımız zaman bunlar orijinal kendi koltukları. Normalde bu araç 4 kişilik. Arka tarafta da gördüğünüz gibi emniyet kemerleri de mevcut. Ayrıca aracın şu arka tarafı da gördüğünüz gibi Fiat'ın Fiorino'suna da biraz andırıyor. Yani bu aracı koltukları sökerek hafif ticari bir araç gibi de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Koltuklarımız da gayet şık. Şöyle görüyorsunuz. Aracın kapıları da gayet geniş. İçine iniş biniş gayet rahat. Gördüğünüz gibi şu ön koltuğu yatırdığımız zaman arka tarafa da çok rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Şu anda koltuk birazcık geride ama arkadaki boşluk da gerçekten çok güzel. Oğuzhan, bize yardımcı olabilir misin?
Hangi konuda abi?
Abi şu arka koltukta bir oturuş pozisyonuna bakmak istiyoruz ama görüyorsunuz Oğuzhan arkadaşımız oturuyor. Ben şu sürücü koltuğunu kendime göre ayarladım ama oturuş pozisyonu bu. Oğuzhan, senin boyun neydi?
Abi tam 1.80.
1.80 boyu var arkadaşlar. Kafasının üstünde bir miktar boşluk var. Şu anda rahat oturuyorsun değil mi?
Evet abi, rahat şu an.
Evet. Ayak pozisyonu da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde 1.80 boyundaki arkadaş arka tarafta çok rahat bir şekilde oturabiliyor. Yani aracın oturuş pozisyonu da böyle arkadaşlar. Ayrıca arkaya normalde 3 kişi de sıkışarak oturabilir ama 2 kişi daha mantıklı. Yani araç zaten 4 kişilik yapılmış. Bunu da ekleyelim. Teşekkür ediyoruz Oğuzhan Bey.
Rica ederim abi, ne demek.
Oğuzhan arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı oldu. Koltukları gene biz biraz geri aldık. Çünkü ben aracın ön tarafını da çekeceğim rahat çekebilmek için. Hemen şoför tarafına doğru geçeceğim arkadaşlar.
Kapı kolları zaten gövde renginde güzel arkadaşlar. Aynalarımız manuel bunlarda. Baz versiyonu bu. Ama dolu versiyonunda elektrikli aynalar da var. Kapı genişliği de fena değil. Gördüğünüz gibi kalın, yani sağlam. Şurada bir cebimiz var küçük. Şöyle görüyorsunuz. Ayrıca burada da böyle bir cep var. Aracın kapı döşemesi plastik. Şu kısımlar falan farklı bir renk. 3 tane renk var yani. Burada kapı el tutamağı yeri var yani. Kol dayaması, el tutamağı, kapı açma kolu. Zaten bildiğimiz uzak doğu araçlarında olan kapı kilitleme şekli var. Koltuklarımız ileri geri gidiyor. Ayrıca bu koltuğu geriye doğru yatırdığımız zaman da yatma pozisyonuna kadar yatıyor. Zaten diğer araçta da görmüştük. Bu arada Tezel Mühendislik'ten gelen abilerimiz de aracı standartlara uygun mu diye incelemeye devam ediyorlar. Onlar da sağ olsunlar. Bize de izin verdiler aracı incele diye. Gördüğünüz gibi burada güneşliklerimiz var. Sürücü tarafında olmasa da diğer tarafta da bunda ayna yokmuş arkadaşlar. Burada da lambamız var. Bu şekilde yakıp kapatabiliyoruz. Aracın ekranı da bu şekilde sizi karşılıyor. Şu anda anahtar takılı olmadığı için kontak. Ekranda kilometre devir falan onları göstermiyor. Şarj durumunu falan kilometresini gösteriyor. Hangi modda olduğunu gösteriyor. Şurada normal otomobillerdeki gibi arkadaşlar bakın. Farları buradan aşağı yukarı yapabiliyoruz. Burada sis farlarımızı yakıyoruz. Burada reset butonu var. Göstergemizi resetleyebiliyoruz. Sinyal farlarımız gene normal otomobillerdeki gibi bu kolumuzdan, direksiyonumuzdaki koldan oluyor. Burada direksiyonumuz, ortası zaten korna. İki kollu. Sağ tarafta da sileceklerimizin düğmesi var. Ben size müsaade edeyim mi? Burada bir butonumuz var arkadaşlar. Bu da Eco Mod, Spor Mod. Buradan ayarlayabiliyoruz. Aracımızda normal klima var. Hava menfezlerimiz bu şekilde. Dörtlü flaşörümüz burada. Şuradan fan devirlerimizi ayarlıyoruz. Yani kaloriferimizi falan fanlı. Hem ısıtma var bunda hem soğutma var. Onu da söyleyelim. Burada da havayı hangi yöne istersek verebileceğimiz düğmemiz var. Normal otomobillerden hiçbir farkı yok. Burada da radyomuz, multimedyamız var. USB takabiliyoruz. USB taktığımız zaman da müzik dinleyebiliyoruz MP3'ten. Burada da bir bardaklığımız mevcut. Arabanın ön şekli de böyle arkadaşlar. Ön konsolumuz gayet güzel, gayet şık. Bir de şu aynamız var arkadaşlar. Aynamızın hemen arkasında da bir USB girişi var. Onu da gösterelim. Bu arada görüyorsunuz aracın her şeyini metreyle böyle milimine kadar inceliyorlar. Yani standartlara uygun mu değil mi? Şu anda ön koltuğu yatırdılar. Arka tarafa geçişin standartlara uygun olup olmadığını inceliyorlar. Hazır onlar gitmişken hemen ben de şu aynadaki arkadaşlar aynamızı şöyle çevirelim. Şurada da gördüğünüz gibi bir USB girişi var. Bu USB'den de bilgisayara aracı bağlıyoruz. Aracın herhangi bir arızası varsa, herhangi bir sıkıntısı varsa oradan görebiliyoruz.
El tutamakları, tavan gördüğünüz gibi izolasyonu gayet iyi. Aracın hemen gördüğünüz gibi torpidonun altında böyle bir cebimiz var. Buraya ufak tefek şeylerimizi koyabiliriz gördüğünüz gibi. Onun haricinde hemen yan tarafında da böyle bir ufak tefek şeylerimizi koyabileceğimiz en güzel ruhsat koyarız buraya herhalde. Öyle ufak bir yerimiz var. Aracımız otomatik bir araç. Kullanımı gayet rahat. Bayanlar için, özellikle acemiler için çok rahat kullanacak bir araç. Camlarımız otomatik. Gördüğünüz gibi camlarımızı buradan açıp kapatabiliyoruz. Vites topuzumuz burada gördüğünüz gibi. Geri, boş ve ileri vitesimiz var. Zaten öbür tarafta da vardı, yukarıda spor modu da vardı. Eko mod da vardı. Burada da el frenimiz var arkadaşlar. Koltuklarımızın kumaşı, yapısı gayet güzel arkadaşlar. Sportif bir koltuk yapısı var. Gördüğünüz gibi. Baş dayaması falan hepsi var yani. Adamlar yapmış abicim. Gördüğünüz gibi aracın ön tarafı böyle komple dümdüz arkadaşlar. Yani şaft tümsek falan gibi bir şey yok burada. Ondan dolayı da burada ön tarafta oturan arkadaşlarımız gayet rahat bir şekilde bacaklarını, ayaklarını uzatıp keyfine bakacaklar. Zaten bu aracın dün yol testini yapmıştık. Genel olarak memnun kaldık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tabii ki ufak tefek sıkıntılar var. Çok güçlü bir araç değil ama elektrikli bir araç. Sınıfına göre de gerçekten iyi. Aracın farlarına, tamponlarına şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz gibi sis lambaları var. Ön tarafta klimanın radyatörü de var şurada. Görüyorsunuz. Şöyle bastığımız zaman da gördüğünüz gibi kablo bağlantı yerimiz çıkıyor. Zaten aracın arkasında da şarj kablosu mevcuttu. Bu kısımları piyano bilek şeklinde yapmışlar. Halojen lambalarımız var şurada. Farlarımız halojen, kısa uzun. Sinyallerimiz böyle yanda. Az önce dedik sis farlarımız. Arabanın ön tarafı böyle arkadaşlar. Torpidosu da gördüğünüz gibi bu şekilde içeriden düğmeden açılıyor. Normal emniyet kilidi falan hepsi mevcut. Aracımızın lastikleri de söyleyelim, jantlarımız 12 jant. Lastik yanakları falan gayet iyi. Aracın konforu falan fena değil. Dün bunu biz 4 kişiyle denedik, test ettik. MacPherson ya da MacPherson amortisör süspansiyon sistemi var. Bu da gerçekten güzel. Arka bagaj kapağımız da bu şekilde açılıyor. Arka bagaj kapağı çok yeterli olmasa da arkadaşlar. Şöyle bir bakalım koltuklar. Bakın koltuklar da istersek tek tek de böyle yatabiliyor. Koltuklarımız da ayrı ayrı böyle tek tek de yatabiliyor istersek. İstersek komple de sökebiliriz. Komple söktüğümüz zaman da az önce de demiştik 750 litre civarı bir bagaj kapasitemiz oluyor, yükleme alanımız. Ama şu tampon kısmı tabii biraz yüksek. Yani çok ağır malzemeleri buna koyamayız. Zaten elektrikli 15 kW gücünde bir motora sahip araç, yani buna çok fazla ağır yüklemeye gerek yok. Şehir içi aileler için kullanışlı bir araç.
Bagaj kapağımızda gördüğünüz gibi çift amortisörlü. Ayrıca bagajın açılışını buradan anahtarla da yapabiliyoruz. Düğmeye bastığımız zaman, pardon anahtarlı dedik. Böyle dokunmatik düğmesi var. Açıyoruz. Rainwoll yazısı var. Bu Türkiye'de Rainwoll olarak geçen Oğuşlar Motor'un, Oğuşlar grubun getirdiği elektrikli araç. RV10 mini ev arkadaşlar. Gayet güzel, gayet şık. Park sensörleri de var demiştik. Tavanda bir gördüğünüz gibi radyo antenimiz de mevcut. Evet arkadaşlar, şurada da sinyallerimiz var. Ön çamurluklarda. Onu da göstermiş olalım. Şehir içinde kullanmak için ikinci bir araca ihtiyacınız varsa bu size kesinlikle ihtiyaçlarınıza cevap verecektir. Ayrıca eğer ki normal bir esnafsanız esnafın da ufak tefek malzemelerini götürecek, işte ürünlerini taşıyacak, paketlerini taşıyacak, hem ticari hem de binek araç olarak kullanabileceği bir araç diyebiliriz arkadaşlar. Yani birçok insan içine, şehir içinde yarayacaktır. Özellikle bayanlar için de bu tarz araçlar bayağı bir mantıklı. Çünkü çocuklarını okula götürüp getirirken çok mantıklı. Ayrıca bir büyük aracınız var. Diyelim ki mesela şöyle bir BMW'niz var arkadaşlar. Bununla şehir içinde yolculuk yapmak tabii ki biraz sıkıntılı. Neden? Aracınız çizilebilir, bilmem ne olabilir, trafik sorunu var. Ama bunlarla istediğiniz gibi park sorunu olmadan şehir içinde istediğiniz yere park etme şansınız var. Küçük bir araç. İki aracın arasına dikine de girebilirsiniz yani o derece kullanışlı bir araç. Ayrıca bunu hobi amaçlı kullanmak isteyenler de şehir içinde mesela ormana gideceksiniz, bir yere gideceksiniz. Hatta yani 100-150 kilometre kadar menzillere de çok rahatlıkla gidebilirsiniz. Çünkü 120 kilometre menzili var. Ayrıca ek bataryayla menzilinizi arttırma şansınız da var. O şekilde daha uzun mesafelere de gidebilirsiniz. Gittiğiniz yerde arkadaki yedek bataryayı söküp orada elektrik ihtiyacınızı da o yedek bataryadan karşılayabilirsiniz. Öyle bir avantajınız da var. Ayrıca şunu da söyleyelim değerli arkadaşlar. Eğer ki servis falan şüpheniz varsa onu da hatırlatalım. Oğuşlar Grup aşağı yukarı 35-40 senedir tanınan, bilinen bir firma Ümraniye çevresinde. Şu anda bulunduğumuz noktanın hemen altında kendi servisleri var. Orada farklı markaların yetkili servisini de yapıyorlar. Hatta bildiğim kadarıyla şu anda TOGG'un da yetkili servisi olacaklar diye biliyorum. Hatta anlaşmaları falan yaptılar da yani. Sadece bu küçük elektrikli araçların değil, milli gururumuz TOGG'un da servisini yapacaklar burada. Bu araçlar tabii piyasaya daha sürülmedi. Satışları var ama gerekli izinler gördüğünüz gibi az önce mühendis arkadaşlar da buradaydı. Onlar işte gerekli izinleri falan her şeyi prosedürler tamamlandıktan sonra piyasada bu arabaları yollarda görmeye başlayacağız. Tabii ilerleyen zamanlarda bu arabalara farklı şeyler de gelecek, aksesuarlar da gelecek. Mesela RV20'de gördüğünüz gibi çelik jant var. RV10'da çelik jant yok, saç jant var ama bunlara da isterseniz tabii ki çelik jant takma şansınız olacak. Veya işte farklı aksesuarlar ekleme şansınız olacak. Tavana portbek ekleme şansınız olacak. Yani bayağı bir aksesuar falan da getirmeyi düşünüyorlar. Şunu da hatırlatalım.
Burada bu araçları eğer görmek istiyorsanız, incelemek istiyorsanız veya test etmek istiyorsanız, binip aracı kullanmak istiyorsanız Oğuşlar Grup diyor ki biz malımızın arkasındayız. Gelip incelemek isteyenler gelip bu aracı inceleyebilirler. Yol testine de çıkabilirler. Her türlü kolaylığı da sağlıyorlar kendileri. Kendilerine de şimdiden teşekkür ediyoruz. Bu da güzel bir şey. Çünkü birçok markada aracı test etme şansınız maalesef ki olmuyor. Atladığımız, unuttuğumuz şeyler olabilir. Sizin de bilgileriniz varsa siz de ekleyebilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz şeyler de varsa gene yorumlara yazarsanız biz de elimizden geldiğince cevap vermeye çalışırız arkadaşlar. Bu aracı da merak edenler varsa veya almayı düşünenler varsa Oğuşlar Grup'la irtibata geçebilirler. Şimdilik arkadaşlar herkese teşekkür ediyoruz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Eğer bu tarz videoları da seviyorsanız bildirimleri de açarak bizi takip edebilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şu anda Oğuşlar Grup'ta iki modeli var bunun. RV10 ve RV20 modeli. RV20 modeli tabii ki daha şık, daha güzel. Bunun kanalımızda incelemesi de var. Videolarımızı oradan da izleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu tarz bir arabayı almayı düşünüyorsanız Oğuşlar Grup'la irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.